Yağmurlu bir günden herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Migros'a geldim. Yılbaşı öncesinde Migros'ta bulabileceğiniz çiçekleri ve çiçek fiyatlarını sizlere göstermek istiyorum. Evet, dışarıya kokinaları koymuşlar. Bakar mısınız? Buket buket bunlar arkadaşlar. Bunların fiyatlarını göremedim. Bu kırmızı gördükleriniz aslında tek tek toplanıp bunlara dikiliyor. Evet, içeri girelim ve bakalım hangi çiçekler var, çiçek fiyatları neler. Şöyle ben bir geniş göstermek istiyorum. Buketler hazırlanmış. Hediyelik kaktüsler, süslü gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kaktüsleri görüyorsunuz. Bakın taş saksıda, beton saksıda 59 TL 90 kuruştan satışa sunuyor. Sprey boyayla boyamışlar. Onlar daha sonra geçiyor. Bakın bunlar da birkaç tane kaktüs. Dantel saksıda diyorlar. Beton bunlar arkadaşlar. Evet. Evet, kalanşoları görüyorsunuz. Kalanşoları ben indirimde gördüm. 19 TL 90 kuruş. Küçük değil bunlar arkadaşlar. Büyüğe yakın. Yani ideal boyda kalanşolar. Bunlar çok fazla suyu sevmiyorlar. Evet, bir de aralarda küçük kalanşolar var. O gördükleriniz ise 14 TL'den satışa sunuyor. Evet, hazır hediye götürebileceğiniz kalanşolar. Küçükler 14.90, büyükler 19.90. Evet arkadaşlar, lavanta kokuyor burası. Lavanta demetleri var. 12 TL'den satışa sunuluyor. Ben burayı gezerken etrafa epeyce yayılmış bir lavanta kokusu var. 12 TL 90 kuruştan bunlar da satışa sunuluyor. Çok güzel götürebileceğiniz hediyeler bunlar da. Evet, böyle kuru çiçeklerden şöyle demetler yapmışlar. 39 TL 90 kuruştan bunları da satışa sunuyor. Bunlar sprey boyayla boyanmış. Evet, böyle hazır hale getirilmiş. Hediye götürebileceğiniz 39 TL 90 kuruş hediyelik olarak yapılmış, hazırlanmışlar. Evet, sukulentler var beton saksıda. Bunlar da 14 TL'den satışa sunuluyor. Bunlar güneşi seviyorlar arkadaşlar. Suyu çok fazla sevmiyorlar. Evet. Böyle 54 TL çam, küçük çam ağacı arkadaşlar. Şöyle. Evet, ben her seferinde söylüyorum. Eğer Migros'ta, bulunduğunuz yerdeki Migros'ta bahçe bölümü, çiçek bölümü varsa bu ve benzeri çiçekleri, belki daha fazla çiçek çeşidini görebilirsiniz. Genellikle bu fiyatlardan satılıyorlar. Evet, bonsai zeytin ağacı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da 39 TL 90 kuruştan satışa sunuluyor. Evet, bu da büyük boy bir bonsai 499 TL'den satışa sunuluyor. Evet, 149 TL'ye de mini starliçeyi görüyorsunuz kenarda. Evet, yine sukulent çeşitlerini farklı farklı görüyorsunuz.
Buradakiler 12 TL 90 kuruştan satışa sunuluyor. Buradakiler ise bir boy daha büyüğü 18 TL 90 kuruş. Evet, yeni bir saksı çiçek almışsanız, saksı çiçeği almışsanız eve gelince hemen saksıyı değiştirmeyin arkadaşlar. Önce birkaç gün evinize alışsın. Aydınlık bir yere koyun. Susuzsa su ilave edebilirsiniz. Evet, orkideleri görüyorsunuz. Çok fazla orkide yoktu benim bulunduğum yerde ama sizin bulunduğunuz yerde olabilir. 79 TL 90 kuruştan Migros'ta orkideler satışa sunuluyor. Orta boy olarak görüyorum ben buradan. Evet, aloe veraları görüyorsunuz. Bu sene ve ben her zaman aloe verayı gördüm arkadaşlar Migros'ta. 24 TL 90 kuruş. Evet, ben bu gezimde bunları çok beğendim. Bunlar 24 TL 90 kuruştan satışa sunuluyor. Evet, bunlar çok harika görünüyorlar. Evet arkadaşlar, bunlar da 16 TL 90 kuruştan satışa sunuyorlar. Ve çiçek almak isteyen arkadaşlar Migros'ta çiçek bölümüne bakabilirler. Evet, yeni yılın mutlu, sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle güzel günler geçirebileceğiniz bol kazançlı bir yıl olarak geçmesini diliyorum. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.